Merhabalar, yatırım ve finansa hoş geldiniz. Ben Talha Göktaş. Bugün başlıklarda gördüğünüz gibi Reeder hissesinin teknik analizini yapacağız. Hisseyi yorumlayacağız. Kısa vade, orta vade, uzun vade nerelere gelebilir? Hedef fiyatları nedir? Haberler, aracı kurum dağılımı, derinlik gibi birçok konuyla ilgili sizlere şöyle hızlı bir şekilde bilgilendirmek istiyorum. Çayınızı kahvenizi alıp arkanıza yaslandıysanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ben şöyle hızlı bir şekilde başlayayım. Bir kere endekse takılmıyoruz. Endeks bir aşağı bir yukarı gidiyor. Günlerdir on bin direncini kırmaya çalışıyor ve kıramıyor. Reeder hissesi için önemli mi endeks? Tabii ki önemli. Reeder arkadaşlar aşağı inerken güzel. Endeks mi endeks takmıyor. Takır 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 düşüyor. Ama yükselişlerde hani benim endeksim, hani benim endeksim diyor. Endeks yükselse de ben de yükselsem diyen bir yapısı var. O yüzden sert yükselişler için biraz da endeksin toparlanması lazım. Bu da dediğim gibi Amerikan başkanlığı seçimlerinden sonra, ayrıca F E D ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz indirimlerinden sonra olma ihtimali çok daha yüksek gözüküyor. Bu tür verilerin gelmesi Reeder için diğer hisselerden çok daha önemli. Hatta yazılım ve enerji teknolojileri sektörü için baş çekiyor arkadaşlar endeksin artması. Gerçekten bu tür rallilerde bakın. Endeks beş artarken bunlar elli altmış artar ama endeksin hafiften kıpırdanması lazım. Hafiften piyasalara hacim para girişi olması lazım. Bu tür hisseler kendi kendine yükselemiyor. Çünkü çarpanları birazcık yüksek diğer hisselere göre. Şimdi endekse çok takılmadan ben bir Reeder hissesinin teknik görünümüne bakayım. Teknoloji sektöründeki önemli hisselerden biri, diğer tüm teknoloji hisseleri gibi Mart'ta yetmiş altı T L civarından otuz üç T L civarına yüzde elliden büyük bir düşüş yaşadı. Ki hisse Ocak ayında yirmi iki T L civarından yetmiş sekiz T L civarına çıkmıştı. Yani biz yılın başından beri bakarsak hissemiz yirmi bir T L civarlarından yaklaşık yüzde elli, bir yüzde elli iki bir yükseliş yaptı. Endeksten fazla yükseldi mi? Endeksten fazla yükseldi yılın başından beri. Bunda bir itirazımız yok. Yani yılın başına bakarsak iyi durumda. Ama Reeder'dan şikayet edenlerin çoğu Mart ve sonrasında alanlar hisseyi daha çok. Yani herhangi bir dönemde Mart'tan sonra hisse takır takır düşmeye devam ediyor. Uzun vadeli grafiklerde bakın buradaki R S I seviyemiz, C C I seviyemiz bize yatay sinyal veriyor. M A C D sinyaliyle çok iyi sayılmaz. Bunun dışında üstel, hacim ağırlıklı gibi diğer hareketli ortalama verileri ve diğer teknik verilerde bu hissemizde şu anlık sert bir yükseliş sinyali beklemiyor. Belli bir süre daha yatay grafik, e, bize sürecek gibi duruyor.
Aşağıdaki inebileceği destek noktamızda otuz iki kırk sekiz arkadaşlar. Hissemizin inebileceği bölge otuz iki buçuk T L otuz iki kırk sekiz bölgesi olarak duruyor ki şu anki fiyatının otuz üç yirmi dört olduğunu görebiliyoruz. Yani yaklaşık olarak bir yüzde iki buçuk kadar daha inme potansiyeli var ki sen bugün de sıfır kırk sekiz aşağıda, endeksten daha aşağıda. Peki bu hissemiz neye yükselemiyor? Bilanço, o bu, bunlara girmiyorum ki daha yeni bilançosu gelmedi. Bir, bizim için en büyük ve en lanet teknik görünüm arkadaşlar bu. Ka-, e, buradaki Kaufman ve yani şuradaki sarı çubuk ve Bollinger üst bandının üst üste geldiği noktalar bizim için önemli dirençler, e, oluyor. Ki daha önce bunu gördük. Bakın hem buradaki Temmuz sonu Ağustos başında hem de on beş Ağustos tarihinde, on dört Ağustos pardon, bizim için önemli direnç noktaları oldu. Bollinger bandının Kaufman'ın altına inmesi en berbat durumdur. Bu da berbattan bir önceki berbat durum diyebiliriz. Birbirine çok yakın olmaları veya yakın şey dip dibe olmaları. Yani bizim için şu an hissemizin artış sinyalini çok basit bir teknik görünümle anlayabiliriz. Şuradaki mavi çubuk yani üst Bollinger bandının sarı çubuktan yani Kaufman hareketli ortalamasından, Kaufman Moving Average'den uzaklaşması ve yukarılara çıkması lazım. Bu yukarı çıkış olmadan orta uzun vadede hissemizde büyük bir rally şu anlık bekleyemiyoruz. Bu yükseliş olmadan yüzde kırklar yüzde ellilerin olması zor. Ki bir analist, analistler, aracı kurumlar Reeder hakkında bir sinyal vermiyor. Reeder gibi çok kişinin elinde olmayan hisseleri pek fazla portföylerine tutmadıkları için çok fazla anlatma sebepleri de yok. O yüzden tahminlerde bulunmuyorlar. Biz tahmin yapabiliriz. Yıl sonunda bu hissemiz arkadaşlar kırk dört T L civarına gelebilir veya işte buradaki kırk sekiz T L civarına, kırk dört T L civarlarına gelme ihtimali var yılın sonuna kadar. Gelecek yılda ben tekrardan yetmiş beş T L civarlarının gözükebileceğini düşünüyorum. Ama daha çok iki bin yirmi beşin sonlarına doğru olacaktır bu tahminler. Evet, uzun vade dedik ki toplanabilir. Daha çok dört beş yıl toplasın. Ama daha çok iki bin yirmi beşin ikinci yarısında asıl artışlarını yapacaktır. Kısa vadede artışlarında Ocak ayı, Aralık ayı gibi başlar diye tahmin ediyorum. Büyük rallilerden kastımız böyle bir ralli ise yirmi dörtten bir anda kısa süre içerisinde, burada gördüğünüz gibi bir ay içerisinde iki üç katına çıkmasıysa bundan sonra Reeder'ın tarihinde çok fazla göreceğimiz bir şey olmayacak bence. Daha kısa vade bakalım, dört saatlik grafiklere bakalım, günlük trade'e bakalım. Günlük trade'lere şu anlık M A C D, R S I ve C C I toparlanma sinyali verse bile otuz dört T L bandının üzerine bir iki günlük grafiklerde çıkması zor gibi görünüyor. Dediğim gibi bir iki günde fena bir grafik sunmuyor ama iki üç haftalık ve iki üç aylık grafikler için aynısını söyleyemem. Ki benim bence kanalımdaki izleyicilerim ben, e, en fazla eleştirdiği konulardan biri bu. Çünkü anlayamıyorlar. Kardeşim bir iyi diyorsun, bir kötü diyorsun.
Bunun sebebi bizim hala milletimizin hisse ve şirket farkını anlayamaması. Şirket bellidir. Bilançolar, işler, o bu. Ama hisse zaman zaman şirket değerinin üzerine ve altına çıkabilen, tahtacıların etkisi altında olan bir şey. Reeder hakkında bir günlük grafikler fena değil, çok iyi sayılmaz. Orta vade kötü, uzun vade ise iyi hissesinde. Şirket olarak ise bence iyi, yani çok büyük bir sıkıntı görmüyorum. Ki bir şirket iyi ise bunun Türkçe meali şudur. dört beş yılda mutlaka kâr edersin. Ama hisse ve şirket değerinin buluşması bazen dört beş yıla kadar sürebiliyor. Bunu da aklınızın bir köşesine mutlaka alın. Bence borsadaki en önemli konu dediğimiz gibi şirket ve hisse farkının anlaşılması. Bu iki kavram birbirinden çok farklılar. Daha fazla içerik, canlı yayınlar, Telegram grubu, günlük olarak al sinyali veren hisseler, canlı yayınlar ve daha fazla içerik için katıl tarafına gelmeyi unutmayın. Bu da ufak bir bilgilendirme. Bu arada şu ana kadar abone olmadıysanız abone olup beğenip de bana destek verebilirsiniz. Ayrıca istediğiniz analizini, istediğiniz teknik analizini, istediğiniz hisseleri yorumlarda mutlaka yazın. Tabii ki ben beğendiğim hisseleri analiz ediyorum ama aynı zamanda sizin isteklerinize göre de şekilleniyor. O yüzden izlediğiniz videoların altına mutlaka istediğiniz hisseyi şunu analiz eder misin veya direktmen hissenin ismini yazabilirsiniz. Şu anki derinlik tarafına baktığımızda teknik analizle ne diyor arkadaşlar? Teknik analizden hafiften yükselebilir diyordu ya. Bu diyor ki evet yükselebilir. Yani çok az, belki yüzde bir, yüzde iki daha fazla olacağını zannetmiyorum da. Yükselebilir ama tekrar düşer ve bu yükseliş bugün olmaz diyor aracı kurum, pardon, derinlik dağılımı. Belki haftaya pazartesi, belki cuma günü ama bugün için öyle bir sinyal vermiyorum diyor derinlik. Ayrıca yükselse bile hacimsiz geri düşer diyen bir derinlik var. Aracı kurumlarda OYAK, Q N B, BOFA, İş, Ziraat ve diğer pay alırken yatırım, finansman, garanti satışı olmuş. Şu anlık net bir yükseliş ve azalış sinyali yok. Daha haftalık baktığımızda A K, Garanti Vakıf, H S B C, Q N B alırken ve diğer pay alırken yatırım, finansman, yapı kredi düşürüyor. Yine e, hem bazı tahtaların alışı hem bazı tahtaların satışı varken şu da var. Bazı sağlam bankalar alıyor, bazı sağlam bankalar satıyor. O yüzden şu an Reeder'da tam bir e, tahta var diyemem. Şu an hisse hak etmediği için yükselmiyor diye düşünüyorum ben. Hani diğerlerine diyoruz ya işte Tüpraş'ta, Türk Hava Yolları'nda tahtacı var, birileri yükseltmiyor. Reeder'da böyle bir şey yok. Birilerinin yükseltmediği falan yok. Hisse hak etmediği için şu an yükselmeyi yükselemiyor. Çünkü çarpanları pahalı. Az sonra göstereceğim. Ee, bunun dışında takas tarafında arkadaşlar baktığımızda son bir ayda Garanti, Yapı Kredi sert almış, diğer alışı varken fark satışı var. Yatırım, finansman, iş, emeklilik, Citi ve diğer satışı var. Dediğimiz gibi çok bir tahta faaliyeti olduğunu düşünmüyorum. Bazen hisseler hak etmediği için arkadaşlar. Şirket değerine göre pahalı olduğu için yükselmez. Reeder'ın da olan şey bu. Şu an hisse hak etmediği için yükselmiyor yani. Yok hisselme tahtacı var, birileri aşağı yukarı yapıyor. Yok böyle bir şey. Büyük yalan. Hisse hak etmiyor.
Ki bunu da şurada göstermek istiyorum. Bakın çarpanları hala makul değil. elli F K'sı var, yirmi dokuz F D F Ö'kü var. altı P D D D oranına sahip. Ucuz bir şirket değil bu şirket. Bakın ucuz bir hisse değil daha doğrusu. Ben de karıştırdım. Şirket çok başka bir şey, hisse başka bir şey. Yani şu an şirket değerinin, defter değerinin altı kadar, altı katı kadardan işlem görüyor hisse. Biraz daha ucuzlamasını veya yavaş yavaş toplamayı bekleyeceksiniz. Daha fazlası olmaz. Öyle bir anda tüm paramı yatırayım, Reeder için makul bir hamle olduğunu düşünmüyorum. Çarpanlarla bana hak veriyor şu anki verilerde. Bunun dışında bir şey göstermek istiyorum. Ee, rakip analizine çok fazla değinmeyeceğim. Yani bir aşağı bir yukarı çok fazla sektör artışı yok ama fon pozisyonlarına bakmak istiyorum. Yine fon pozisyonlarında yüz altmış iki bin lotluk bir değişim olsa bile, yani mesela ne olmuş? İş portföyün teknoloji ağırlıklı fonundan çıkış olmuş. Burada Ziraat Portföy Yıldız Pazar Teknoloji ve İletişim Fonu'nda almışlar. İş Portföy'ün Teknoloji Karma Fonu'nda almışlar. Bir fondan girip bir fona çıkıyor. Yani dediğimiz gibi fonların da kafası karışık. Fonlar da direktmen alalım veya satalım demiyor. Fonlar da hissenin yatay gideceğini destekler nitelikte konuşuyor. Haberler kısmında en yakın haberimiz şu. Reeder markalı elektrikli araç üretimi teşvik başvurusu sonuçlandı. Başvuru sonucunda bir milyar T L toplam sabit yatırım tutarlı üç yıl süreli yatırım teşvik belgesi alındı. Teşviklerin içerisinde gümrük vergisi muafiyeti, K D V istisnası, faiz desteği, vergi indirim ve sigorta işveren desteği var. Yani dediğimiz gibi hissemiz kesinlikle ama kesinlikle uzun vadeli. Şirketin haberi bile en az üç yıllık. Yani kısa vadede bir şey demiyor şirket. Her şey ileriye paslıyor. Beni alacaksan uzun vadeli al diyor. Mesela şu an şirketimizin elekt-, elektrikli araba projesi. O da aslında uzun vadeli bir proje. İşte tanıtımı, üretimlere geçilmesi, reklamları, üreticinin, e, müşteriye sevdirmesi, bunların hepsi uzun vadeli. Ki size bakın daha önce göstermiştim. Kendi internet sitesinde var Reeder'ın. Belli bir yol haritası var. Şirket son on beş yılda çok büyük yol almış. Yani e-kitap okuyucudan şu an araba üretme potansiyeline erişmiş şirketten bahsediyoruz. Sadece on beş yıl içerisinde. Bunu da göstermeden kapatmak istemedim bakın. iki bin dokuzda ilk e-kitap okuyucuyla pazara girdi. Ardından Android yazılımı tablette ilk lokal marka, e-kitap okuyucunun sitesinin açılışı, Turkcell ile pazarda ilk üç G tablet kampanyası iş ortaklığı, ilk akıllı telefon ile, pardon, tüm ürünlerde Intel işlemci, E M E A bölgesinde arkadaşlar Intel işlemci ürünler arasındaki en yüksek satış adedi, İlk akıllı telefon ile en çok satan yirmi beş model arasına giriş, İzmir, Ankara, Adana, Antalya, Samsun'da Reeder Go mağazaları, Boston ve Amsterdam'da, e, ofisler, Endeavor Türkiye'nin seçilmiş girişimler arasında yer alma, e, sekiz tablet modeliyle yüzde yirmi beş pazar payı ve beş yeni telefon modeli, Samsun Operasyon Merkezi'nin açılışı ki sadece bakın sekiz yıl oldu.
Burada Çin ile ortaklıklar, burada E tarafından verilen kadın girişimci ödülleri, beş ülke ihracat, giyilebilir teknolojiler, K V K ile teknik servis anlaşması derken bugünlere kadar geldi. on beş yıl içerisindeki büyüklüğüne şahitlik edebiliyorsunuz. Ki genel olarak müşterisi pek Reeder'ı sevmez. İşte dandik yapıyor falan filan, bu önemli değil arkadaşlar. Şirket inovasyon yapıyor. Yani yerinde durmaya meraklı bir şirket değil. Geleceğe bakan bir şirket. Ve şunu söylemek istiyorum. Reeder alan bir insanın aklında tek bir sözcük olmalı. Reeder eşittir gelecek. Her zaman ama her zaman uzun vade bakmalı. Yani bugün işte otuz üçten yirmi sekize düştü, yirmi sekizden geri otuz beş, otuz sekiz, hiçbir önemi yok. Bunu alırsan çok kafayı yersin. Ya bin tane hisse var. Ya beş yüz küsur hisse var borsamızda. Kısa vadede bir iki yılda Reeder'a mı kaldık? Reeder alacaksın, uzun vadeli olacaksın. Bu kadar basit bir hisse mantığı var aslında. Benim diyeceklerim bu kadardı. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi ilk defa izliyorsanız ve daha fazla bu tür video istiyorsanız mutlaka mutlaka abone olup bir de bildirim, bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın orada zil işareti var. O zile tıkladığınızda video attığımda haberiniz oluyor. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.